Nasılsınız arkadaşlar?
Evet, konuğumuz burada kendilerini alkışlarımızla karşılıyoruz. Değerli İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Çelikler, kıymetli basın mensuplarından ve değerli kurum arkadaşlarımızdan.
Pardon abicim, abi pardon, özür dileriz.
Sayın Nihat Narin ve Sayın İspark Satış Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Alabaş.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldin başkanım.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Size zahmet lütfen başkanım.
Efendim geriye doğru alabilir miyiz? Geriye doğru alabilir miyiz? Boşaltacağız. Önce bir öne alalım.
Beyler fotoğraf alıp çıkalım.
Arkadaşlar 3 metre geriye.
Giderlerse gideceğim. Nereye gideceğim?
Değerli misafirlerimiz, kıymetli basın mensuplarımız alacağım.
Sakin arkadaşlar. Sakin, sakin.
Çok teşekkür ediyoruz değerli desteğiniz ve anlayışınız için.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar.
Pardon.